Antalya'da tüp mide ameliyatı sırasında doktorlar şaşkınlık yaşadı. Almanyalı hemşirenin midesi karaciğerin arkasında sağ tarafta bulundu. Dünyada yalnızca 100 binde bir görülen bu sıra dışı durum başarılı bir operasyonla çözüldü.
Bizim için enteresanlığı şu, çok yapılan bu operasyonlar içerisinde hastanın değişik bir anomalisi vardı. 100 binde bir görüldüğü söyleniyor. Organların hepsi ters olabiliyor. Bu daha sık görülen bir şey ama bu hastada bütün organlar yerli yerinde ama sadece mide sağ tarafa kaymış. Yani karaciğerin arkasına gitmiş. Biz ilk ameliyata girdiğimizde bir baktık mide yok ortada. <laughs> Sonra böyle bir ameliyat gözlemledik daha doğrusu ama hikayesini biliyorduk. Hastanın da önceden de konulmuş bir tanısı var idi bize gelirken. Karaciğeri kaldırınca mide oradan çıktı. Normal yaptığımız tüp mide operasyonunun ayna görüntüsünü yaptık. Yani sol taraftaki tüp mide yerine sağ taraftaki mideye obezite ameliyatı uyguladık. Sonra da baktık bu çok yapılmış bir şey mi diye. 2023 yılı literatürüne göre 50 kişi kadar var dünyada bu ameliyatın yapıldığı. Bizim için de hoş bir tesadüf oldu. Bir anlamda da teknik olarak biraz daha bizi zorlayıcı, güç bir ameliyattı ama bu deneyimi de dağarcığımıza ekledik.